Amerika'da.
Şey çok ilginç değil mi? Böyle matbaanın ortaya çıkmasından sonra her şeyin aslında elle yazılmasının gereğinin kalmadığı yüzyıllarda işte 1600-1700'den itibaren işte ne bileyim Faber-Castell 1700'lerde, işte birçok dolma kalem 1800'lerde çıkıyor. Ciddi anlamda kalem ve kırtasiye üzerine bir endüstrileşme olmuş. Özellikle üst sınıfta başlayarak bir tür aslında romantik bir karşı devrim gibi değil mi? Yani hani matbaa her şeyi standartlaştırıyor ve aslında ruhunu öldürüyor yazının. Çünkü önceden bir kitap dediğin çok özeldi ya. Yani çok özel, yazmaksa da çok özeldi.
Ama aslında şey değil mi? Aslında alt kademe olan ve daha önce bilgiye erişimi çok kısıtlı olan insanları özgürleştiriyor. Hem matbaa hem de o kırtasiye ürünleri. Bu hani elinde kalem kağıt varsa bir yayın evin varmışçasına aslında bilgiyi paylaşma gücüne erişiyorsun. Önceden hiç böyle bir hakkın yok yani. Önceden dedikodudan fazla sana verilen bir paylaşım aracı yokken bir anda çok güçlü hale geliyorsun.
Doğru. Doğru. Sadece şey kısmı ilginç. Yani bu benzer dönemde önceden tabii ki elle yazılan divitler falan filan var ama bunun böyle endüstri devriminin de etkisiyle artık daha mekanikleşmesi, daha üzerine teknolojisinin gelişmesi, evet tabii ki ulaşılabilir kılıyor. Eli kalem tutan herkes hani artık daha farklı erişebiliyor bilgiye. Ama hani bu büyük kavramın, bu büyük patlamanın endüstri kırtasiye açısından mekanik matbaayla aynı dönemde olması da garip bir ironi yani. Yani daha öncesinde çıkabilirdi belki matbaadan önce. Ya da belki matbaa aslında yazmanın ne kadar önemli olduğunu hatırlattı insanlara. Kendin de yazabilirsin bak. İlla artık çok özel bir şey değil yazmak.
Ya da o ihtiyacı doğurmuş da olabilir. Daha çok bilgiyi paylaşma ihtiyacın olduğu zaman onlara araca ihtiyaç duyuyorsun ya.
Belki de evet.
Hatta bu işte dolma kalemi kim buluyor? Ona ihtiyaç duyan adam geliştiriyor bunu. Niye? Çünkü üretmeye ihtiyacı var ve elindeki malzemeler o şeyi üretmesine yetmiyor. O zaman onu üretebileceğim şeyler geliştireyim, araçlar geliştireyim. Üretmek tetikliyor aslında bu sektörün gelişmesini.
Evet, yani bir tür madem artık kağıt ucuzladı, madem artık mürekkep ucuzladı, bunun en ideal şekilde insanların eline ulaşacak teknikler geliştiriyoruz. Değil mi? O da enteresan. Valla aklıma gelenler bunlar. Şimdi düşünüyorum. Kırtasiye olayı ilginç. Türkiye ile ilgili sorabilirim belki. Türkiye'deki kırtasiyeleri nasıl buluyorsun? İstanbul'daki kırtasiyeleri. Son olarak belki onunla kapatabiliriz. Çünkü senin kırtasiye turların olduğunu biliyorum.
Evet, evet.
Kırtasiye amcaları tanıdığını biliyorum.
<laughs> Evet.
Gününde özellikle.
Yani ben kendi yaşadığım dönem kadarını söyleyebilirim. Bence eskiye göre çok daha İyi olduğunu düşünüyorum. Yani ben 35 yaşındayım. Eskiden hani belli başlı birkaç şeyler vardı. Mesela son yıllarda dolma kalem çok daha popüler hale gelmeye başladı. Enteresan bir şekilde hani yeniden şahlanıyor diyebiliriz. Bu kalem festivali vesaire de aslında onun göstergesi. Ben ilk dolma kalem kullanmaya başladığımda böyle bir iki insanda çok nadir görüyordum dolma kalem. Şimdi yaşıtlarımda var. Bizden gördükçe işte böyle işte Instagram'da paylaşanlar, iş yerinde dolma kalem kullananlar sayısı arttıkça gençler de heveslenmeye başladı. Gençler de dolma kaleme ilgi göstermeye başladı. Şimdi özellikle ben hani hem tüketimi arttırıyor ama bu rengarenk model model üretiliyor ya. Onlar da aslında insanların aa böyle bir dünya var diye bir giriyorlar kalem dünyasına. Oradan journal'a geçiyor, oradan başka bir şeye, oradan işte artboardlar oluşturmaya, insanların böyle yazmaya, çizmeye olan motivasyonunu da arttırıyor bunlar. Ve son yıllarda bayağı daha fazla ilgi var yani.
Peki bir sebep oluşuyor mu kafanda buna dair? Hani biraz endüstrinin artık ucuzlaması, renklenmesi, her yaş hitap etmesi, ulaşılabilir olması mı yoksa sence, yani ikisi de olabilir bu arada ya da başka bir şey de olabilir. Ya da yeni jenerasyonun biraz artık çok dijitalleşmekten sıkılıp azıcık böyle yazsam mı moduna girmesi mi acaba?
Farklı farklı sebepleri olabilir. Bir sebebi şey olabilir işte insanların artık biraz daha içe dönme ihtiyacı var ya. Çok fazla boğuluyoruz bilgiyle, teknolojiyle. Ya böyle bir dinlenmek, yavaşlamak, yani kalem, journal bu insanların sakin kafa bir şeyler üretmesine, dinlenmesine sağlıyor. İşte o ne deniyor ona?
Yani kitap okumak gibi mesela kitabı da Kindle'dan.
Farkındalığını farkındalığını arttırıyor, kendi kendine zaman ayırması, bir terapi olarak bir olduğu kısım var.
Evet.
Son zamanlarda bir de gelişmesinin bence en önemli şeylerinden biri eskiden biraz daha erkek ve yaşlı dominant bir şeyken özellikle dolma kalem dünyası. Dolma kalem deyince aklımıza ne gelir? 50'lerinde bir amca gelir böyle gözümüzün önüne. Onlar dominanttı eskiden. Yani en azından bizim dönemimizde. Şimdi artık parayı kadınlar da para kazanıyor. Kadınların da bu tüketim tarafında bir şey, bir sektör ne diyeyim, hedef kitle olarak geldi. Kadınlar geldikçe modeller çeşitlenmeye başladı. O küçük küçük tasarımların yerini daha estetik tasarımlar.
Hmm.
İşte eskiden hep bir iki üç renk vardı. Koyu yeşil, bordo, siyah. Başka hiç kalem bulmak çok zordu. Şimdi rengarenk, desen desen, işte kadınların da şeyini, ilgisini çekebilecek, gençlerin de ilgisini çekebilecek kalemler üretilmeye başlandı. O yüzden hani kadınların para kazanıyor, üretiyor olması da artık bence bunda etken.
Şey de ilginç, iki bakış açısı olabilir. Birincisi hani böyle D&R gibi alışveriş merkezlerinin çok artık hani alışveriş merkezlerinin bazı bölgeleri gibi kırtasiye köşeleri oluşmaya başladı. Ben D&R'dan ayrılırken en büyük yatırımlardan bir tanesi kırtasiye segmentiydi. Hatta onun en büyük sebebi de metrekare analizi yapardık. Böyle hani o metrekarede ne kadar kâr ediliyor diye. İşte mesela peluşlar falan boşuna yer kaplıyor. 3 kuruş 5 kuruş. Onun yerine şuraya bir koy bakalım Parker standı. Hem gelen kitlenin şeyini değiştiriyorsun, bakış açısını değiştiriyorsun şirkete dair, mağazaya dair, hem de ciddi bir kâr marjını yükseltiyorsun. Onun da yani bu tip böyle AVM'lerdeki kitap reyonlarının falan da, yani kitap diyorum, kitap kırtasiye reyonlarının da bayağı etkisi olmuştur. Çünkü önceden kırtasiye şeydi yani mahallenin dükkanında ucuz kitap alabildiğimiz, ucuz kalem alabildiğimiz yerlerdi.
Evet.
Orada yani doğru düzgün kalem bile bulamazdın. Pahalı olabilecek dolma kalem falan gibi.
Hı hı. Hala öyle. Mahalle arası kırtasiyelerin hiç yani 1980'den bu yana gelişmiş ya da değişmiş çok bir yanı yok açıkçası. Bu dolma kalemi de yayan bence D&R'ın katkısı çok büyük. D&R ve Lamy, Scrikss bu iki markanın zaten ikisinin de distribütörü aynı. Aynı diye hatırlıyorum şimdi, yalan söylemeyeyim ama Lamy'nin distribütörü D&R'a girerek halkı, vatandaşı dolma kalemle yeniden tanıştırdı. Çoğu insanın ilk dolma kalemi Lamy'dir. Ya da Scrikss şeydir. Kaweco'dur. Lamy ile giriyor insanlar. Bir kere o tuzağa bir düşüyor D&R'dan kapıp sonra aa bambaşka bir dünya varmış diye sonra çukura batağa saplanıyorsun.
Converse gibi önce bunun kırmızısı da varmış, moru da varmış gibi.
Evet evet, o modeli de varmış diye diye gelişiyor. Onların faydası çok büyük.
Online satışlar da çok etkilemiştir. Yani küçük butik yerler ciddi anlamda kendi ürünlerini satmaya başladı.
Butik yerler zaten şey onun menbaı ilk aslında Sirkeci, Sirkeci'deki kalemciler. Ama Sirkeci'deki kalemciler çok eski kafa ve şey kaldı böyle. Oldukları yerden çıkmıyor, online ticarete çok açık değiller vesaire. Yeni yeni katılan satıcılar var. Gerçekten heves edip merak edip şey yeni nesil kırtasiyeciler var. Onlar aslında biraz daha geliştiriyor.
Peki şeyi çok merak ediyorum. Şimdi Saatler Ayarlama Enstitüsü'nü okuyorum ya, orada böyle saatçi bir adam var galiba Nuri Bey'di. Hani aşık yani saate, anladın mı?
<laughs>
Hani hatta bir tane söz vardır ya işte insanın mekanı zaman bilmem ne işte. Onu üreten o filozof adam. Şimdi biraz önce sabahtan beri konuşuyoruz ya, dolma kalemin kişiselliği, ruhsallığı, kutsallığı, tarihsel anlamda falan en azından yazıyla ilişkisi. Gittiğin bu Sirkeci'deki insanlar arasından böyle bizim buradaki adı Nuri Bey diye hatırlıyordum. Oradaki gibi bir insanla karşılaşıyor musun? Yani adamın böyle dolma kaleme özel bir arzusu, bir ilişkisi var. Hatta böyle şey hani tamirini seviyor, onun yaşadığını düşünüyor gibi bir insan var mı? Yoksa herkes çok mekanikleşmiş mi?
Yo, öyle insanlarla tanışıyorsun işte. Bu kalem gruplarında öyle arkadaşlarımız var. Hani illa yaşlı olmasına gerek yok. Gençlerden de var. İleri yaşlı olanlarda da var. İşte kalem tamircilerimiz de var. Hani çeşit çeşit insanımız var yani. Ama
Yani hala o olayın mekanik böyle bir D&R'daki standdaki tanıtan kız gibi değil de ya da işte.
yok yok. Asıl yani evet, D&R onu kolaylaştırdı vakti zamanında. Şu an öyle değil. Şu an geride kaldı bence. Çok çok geride kaldı büyük zincirler. Eskiden daha iyi durumdalardı. Şimdi şöyle bir şey var. Şu an satın alan kitle, hedef kitle çok daha bilgili. Çünkü insanlar bunları Instagram'dan takip ediyor. Blog postlarını takip ediyor. Dünyadaki influencerları, dünyadaki markaları, dünyada çıkan limited edition'ları görüyoruz. Artık biz talep ediyoruz tüketici olarak. Biz distribütörleri sıkıştırıyoruz. Bak bu modeli de getir. Şu rengini de getirin diye taleple zorla distribütörden kalem istiyoruz resmen. Artık ondan alamıyorsak insanlar yani şu ara çok zorlaştı yurt dışından alışveriş yapmak 150 euro limitiyle ama bir müddet herkes Amazon'dan, Rakuten'den, şuradan buradan deli gibi yurt dışından kalem alıyorduk. Yani distribütörler bize çok geç kaldı yani. Bizden çok para kazanabilirlerdi, kazanamadılar. Şu anda şeyle kazanıyorlar biraz. İşte o ticaret limitleriyle mecbur kaldık Türkiye'ye getiren distribütörlere. İnşallah getirirler yani. Çünkü kitle o kadar bilgili ki. Kitle çok hakim. Kalemlere hakim. İşte Instagram'dan her şeyi görüyoruz. Ve bizim de canımız çekiyor. Hani o Kaweco'nun mesela dedik ya. Mesela geçen senenin rengi çıktı. Daha Türkiye'ye gelmedi. Bir mavi renk. Onun modası geçti. Yeni renk çıkardı, yeşil. Biz şu an yeşili isterken daha Türkiye'ye hala eski mavisi gelmedi. Ve şöyle bir şey var, insanın hevesi kaçıyor. O gelse alacak 1000 kişi varsa şu an gelse alacak 200 kişi kaldı. Çünkü bir kısmı yurt dışından çoktan satın aldı bile zaten.
Peki o kitle dediğin kitle, Instagram'dan dediğin gruplar dedim. Onlar hani mesela ilgisi olan birisi varsa dinleyen hasbelkader. <laughs> Hangi adı ne mesela Instagram'daki bu grubun adı ne? Nasıl girebilir? Hangi gruplara bakabilir? Hani tabii ki bilen vardı ama belki bilen biliyordur şu an ama yeni merak eden insan niye takip edebilir?
Yani bir kişiler var. Kişileri takip edebilirler. Bir de gruplar var.
Pencurator. Pencurator. <chuckles>
Pen Curator beni takip edebilirsiniz. Çala Kalem var. Hani ben o gruba daha çok onun etkinliklerine katılıyorum.
Instagram grubu mu, Facebook grubu mu bu?
Facebook'ta da var, Instagram'da da var. Çala Kalem var.
Tamam.
Bana Sıkça Yaz var. Hani bu iki ana kalem grubu en büyük gruplar. Bunlara katılabilirler. Bunların toplantılarına katılabilirler. Ben Instagram'da gruplara dahil olmayan bir sürü insanla tanıştım. Yani Instagram'da konuştuk, sohbet ettik, hediyeleştik. Birbirimize hiç tanımadığım insanlarla mürekkep alışverişi yapıyoruz postayla.
Mürekkep kardeşliği.
İşte evet, sonra insanlarla, tanımadığım insanlarla buluşuyoruz. Çay içiyoruz, kalemlerimizi getiriyoruz falan böyle. Şimdi yeni yeni grubumuz olmaya başladı. Arada onlarla buluşuyoruz.
İstanbul'a gelince bir otlakçı olarak yanında takılacağım böyle hani şey olarak. Değil mi?
Gel gel, denk gelirsen bir buluşmamıza.
2 tane dolma kalemi senden alırım, benimmiş gibi davranırım ben de, merak etme.
Yok, katılanlar oluyor yani. Çocuğunu getiren oluyor. Yani arkadaşını getiren oluyor. Bize deli gibi bakıyorlar. Bunlar saatler, 3 saat nasıl kalem konuşabiliyor falan diye.
Konuştuk işte biz 3 saat, herhalde 35 bölüm çıkacak bundan. Peki bu etkinliklerin falan duyurusu da Instagram üzerinden mi oluyor yoksa mesela Meetup gibi bir online platform var mı?
Ya açıkçası çok teknolojiye açık bir grup olduğunu söyleyemem genel olarak kalem <laughs> dünyasının.
Ateş yakıyoruz, dumanı gören geliyor. <chuckles>
Facebook'ta duyuruluyor, duyurulabiliyor. Instagram'dan duyurulabiliyor. Ya da işte
Benzer yerde mi buluşuluyor genelde peki, son sorum olsun.
ha?
Benzer yerde mi buluşuluyor ya da belli düzenli aralıklarla mı buluşuluyor?
Ya eskiden daha düzenliydi. Pandemide biraz bozuldu. İşte pandemide buluşmalar yapılmaz oldu. Şimdi yeniden toparlanmaya başlıyor. İşte bir ara kahvaltılar yapıyorduk. Sonra kahvaltılarda yani o kadar kalabalık oldu ki kahvaltıya gelenler sığamamaya başladık. Yer problemi oldu. Bu kadar insanı kaldıramadı gittiğimiz kafe falan. Hani ama buluşmalar oluyor. Küçük gruplara da kendi içinde buluşuyor.
Ay kahvaltı ve mürekkep kalem toplantısı müthiş bir şey yani. Biz bazen burada kısır günüyle kitap buluşmalarını birlikte yapıyoruz falan böyle hani kitleleri çekebilmek adına küçük pazarlama taktikleri gibi ama.
Evet. Önce kahvaltı yapıyoruz, sonra herkes şey oluyor. Şu tabakları kaldırın da hadi kalemleri çıkartalım.
<chuckles> Yani hayatta bence her zaman tutkuyla yapılan şey güzel oluyor. Yani arzular, tutkular tatlı oluyor.
Öyle. Bir de benzer arzular, tatminler ve aynı saçmalıklara heyecanlanan kendin gibi insanlar olunca bir şey oluyorsun. Yani ben deli değilim, ben yalnız değilim.
<chuckles>
Benim gibi ucube başka <laughs> insanlar da var.
Ve mesela Instagram bunu ne kadar iyi geldi değil mi? Yani mesela sen Instagram olmasaydı belki ölene kadar kendini dolma kalem üzerinden ulan acaba ben anormal miyim diye düşünebilirsin. Çünkü arkadaşın bile yok doğru düzgün değil mi?
Evet yani.
Yakın çevrende bunu yapan. Yani bu Instagram'da aslında bu kitleye girme eğiliminde başladım.
Yani
Önceden var mıydı çok fazla?
öyle arkadaşlarımdan ilgilenen yoktu. Hatta böyle kalemlerimi paylaştığımda ben ikinci hesabı açma nedenim kendi hesabımda kalem paylaştığımda arkadaşlarımdan şöyle yorumlar geliyordu. Niye bu kadar çok kalem alıyorsun? Niye alıyorsun? Kaç para verdin buna? Bir kaleme o kadar para verilir mi? Gibi böyle sürekli yargı meşin arkadaşlarımız yorum yaptığı için onlara uyuz olup ben bu insanlarla uğraşmak istemiyorum deyip ayrı hesap açtım. Sadece kalemle defterle ilgilenenler takip etsin diye. Şu an kalem hesabım neredeyse kendi hesabımı geçecek yani oradaki <laughs> kalabalık.
Ya zaten sana biraz önce şey sordum ya kaç kalemim var ya da işte bunun fiyatı ile ilgili böyle bir şeyler yaparken aslında böyle çok geriliyorum böyle tamam ulan şimdi kaç kalemim var bu diyecek sana ne be kaç kalemim varsa olsa bilsem de söylemem falan hani şey gibi oluyor hep aynı sorular gibi.
Ya bilsem de söylemem bu arada. Saymadım ama bilsem de söylemem. Fiyatını da yani fiyat söylemeyi de çok sevmiyorum. Eğer gerçekten böyle şey değilse bazı insanlar şey olarak söylüyor.
Yani
Aa hani ben de alırım ona göre ya da uyguna mı buldunuz ben de oradan alayım diye soruyor. Ama onun dışında yargılamak için soran da çok insan oluyor. Yani
şey gibi hani kitaplığım vardır diyelim gelen bir insan der ki ay kitaplar hepsi senin mi işte hepsi senin.
okudun mu? <laughs>
Hepsini okudun mu?
Yani bu salak salak soruları
Hani onun gibi bir şey oluyor anladın mı? Böyle salak bir soru yani aslında.
lütfen birbirimize sormayalım yani.
Şey gibi, kalemler için hepsiyle yazıyor musun? Yok bazılarında kahvaltı yapıyorum. <chuckles> Şey yiyorum, sushi yiyorum bazılarıyla.
<laughs> Chopstick olarak kullanıyorum.
<chuckles> Teşekkür ederim o zaman.